Birleşmiş Milletler'in aciz Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'de yaşayan Filistinlilerin zorla yurtlarından çıkarılması uluslararası hukuka aykırıdır diyor. Diyor ama hiçbir yaptırım ortaya koymuyor. İsrail'le ilgili her konuda her zaman olduğu gibi sadece konuşmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler de New York'ta Siyonist Amerika yönetiminin elinde adeta esir durumda. Amerika'da Demokrat Parti Maryland Senatörü Chris Van Hollen, The Guardian'da çıkan yorumunda Trump ve Netanyahu'nun bu planı Filistin halkının varlığını hedef alan bir saldırıdır. 2 milyon Filistinlinin sürülmesi bir etnik temizliktir. İki devletli çözüm planına ihanettir diyor. Çin hükümeti Amerika ve İsrail'in bu açıklamalarının, bu planlarının asla kabul edilemeyeceğini ifade ediyor. Dünya kamuoyunda da ciddi tepkiler ortaya çıkıyor. Peki bizim hükümetimiz bu konuda ne diyor? Türkiye ne diyor ve ne yapıyor? Asıl önemli olan konu da budur. Bölgenin kaderini ve haritasını değiştirecek olan bu Siyonist işgal planı karşısında, bütün hepimizin gözü önünde açık açık yürütülen Büyük İsrail planı karşısında Türkiye ne diyor, ne yapıyor ve nerede duruyor? Artık mızrak çuvala sığmıyor. Trump işgal planını açıklamıştır ve katil Netanyahu'nun da bu açıklamalar karşısında ağzı kulaklarındadır. Peki biz Türkiye olarak ne yapacağız? Olan bitene seyirci mi kalacağız? Bazı cılız açıklamalarla mı yetineceğiz? Yoksa bize yakışan şekilde aksiyon alıp adım mı atacağız? Açık ve net bir şekilde çağrımızı yapıyorum. Trump'ın açıklamaları tam bir skandaldır. Tepkisiz kalamayacağımız bir hukuk tanımazlıktır. Bu saldırgan ve Siyonist yaklaşım karşısında Türkiye'deki tüm Amerikan üslerini ve radarlarını bugünden tezi yok kapatmamız gereklidir. İsrail'e petrol başta olmak üzere tüm ticari ve stratejik sevkiyatları mutlaka ama mutlaka kesmemiz gereklidir. İsrail'le tüm diplomatik ilişkileri sıfırlamamız gereklidir. D8 üyesi ülkelerin ve tüm Müslüman ülkelerin ayağa kalkması ve bu küstah Siyonist yaklaşım karşısında yaptırımlar ortaya koyması gereklidir. Bunların ortaya konulabilmesi için de Türkiye'nin gerekli diplomatik girişimleri başlatması gereklidir. Trump'ın tehditlerine asla kulak asılmamalı. Zulüm, işgal ve Büyük İsrail planı karşısında, bu Siyonist küstahlık karşısında konuşmak yerine adım atılması gereklidir.